Okçuluk sporunun malzemesinin yüksek fiyatlarda olması biraz tabii ki engellese de Türkiye'de okçuluğa olan büyük ilginin karşılamaya çalışıyoruz. Bu büyük ilgiyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Sanırım önümüzdeki birkaç yıl içinde okçuluk Türkiye'de ön tarafta, ön saflarda yer almaya devam edecek diye düşünüyorum. Okçuluğun çocuklarımızın gelişiminde çok büyük rol oynadığının yavaş yavaş toplumda anlaşılmaya başlaması. Çünkü çocuklarımız, miniklerimizin ruh sağlığını çok önemli ve olumlu yönde etkilediği artık anlaşılmaya başladı. Bunun yanında tabii federasyonumuzun bu konuyu işleyerek illerde çalışma yapması, illerde çalışan antrenörlerimizin bunu işleyerek ailelere ulaşması önemli bir etken. Diğer taraftan yine federasyonumuzun başlangıç malzemelerini hiç sakınmadan illere ve bölgelere dağıtması ve kaynaklarımızın birçoğunu buraya yönlendirmemiz sonucunda böyle bir sonuç aldık ve bundan da çok memnunuz. Tabii ki performans sporcusu yetiştirme de çok önemli olimpiyatlar ve dünya şampiyonları açısından ama çocuklarımızın ve gençlerimizin bu spora yönlendirilmesi ve bunu yapmaları çok daha önemli.
Erken çıktığında sen hazır olmadan çıkıyorsun.
Tabii öyle.
Hedef küçük olduğu için hedef.
Erken çıkıyor mu?